Telefonunuzun nesi vardır bana anlatır mısınız kardeşim?
yirmi iki
Abi aradığım zaman A'da kayıtlı değil diyor.
beş yüz otuz dört dokuz yüz
Tamam kardeşim. Kardeşlerim hem tanışmaya gelmişler hem de telefonlarında böyle bir sorun varmış.
yirmi iki dokuz yüz
Önce bir tanışalım hemen. Uğur ben.
Ben de Eray abi, memnun oldum.
Memnun oldum.
Ben de Emre.
Memnun oldum.
Ben de Miraç.
Memnun oldum. Seni zaten eskiden tanıyoruz Miraç'cığım. Şimdi şifren kaç kardeşim?
Şerefsiz.
doksan dört elli altı.
doksan dört elli altı. Kardeşim sen bir yandan telefonunu çıkart.
yirmi gigabayt yeter mi?
I M E I sorgulama yaz.
Yok yetmez ya.
Yetmez değil mi?
Yok yok. Yirmi geçen yükledi.
Tamam.
Yazdım abi.
Şimdi ben sana bir tane I M E I söyleyeceğim. Ekranda gördüğüm I M E I. otuz beş, on altı, yetmiş altı, elli altı, otuz iki, seksen bir, üç yüz on iki.
Sana bir tane otuz yükleyeyim mi?
Sorgula kardeşim, ne diyor? Bu telefon şey değil mi?
Ne kadar da?
Yurt dışı telefonu.
üç yüz lira.
Evet abi.
Sana özel.
Tamam kardeşim.
Normalde on gigabayt dört yüz lira.
Kayıt dışı olduğu tespit
Şey beş yüz lira
Ver
edilen e-mail.
özür dilerim.
kardeşim, ekrana da gösterelim.
Türk abi.
Bu var ya bin beş yüz liralık paket sana.
Ya, telefonu kurcalamaya gerek yok yani. Yurt dışı telefonlarında süre dolduğu zaman senede sana belli bir süre veriyor.
Sesini çıkarma, al da kaç.
Turist süresi, tamam mı? O dolduktan sonra da kardeşim kapanıyor telefonun. Bunun çaresi var fakat biz de yok. Biz bu kayıtları yapmıyoruz. Biz anakart tamir ediyoruz genel itibariyle. Biz bu kayıtları yapmıyoruz ama çaresi var dışarıda.
Açtım.
Onu farklı zamanda konuşuruz, tamam mı kardeşim?
Ayran merak etmiyor.
Anca gideriz.
Eyvallah. Tekrardan tanıştığıma memnun oldum kardeşim.
Ben de memnun oldum.
Memnun oldum kardeşim.
Biz de memnun olduk abi.
Kardeşim memnun oldum. Eyvallah kardeşim.